İyi akşamlar. Emekli maaş zamları. Son günlerde o kadar çok rakam, o kadar çok senaryo konuşuldu ki e, kafanızın karışık olduğunu tahmin edebiliyoruz. Bize ilettiğiniz kaynaklarda ve haber akışında bir bilgi karmaşası hakim. İşte bu akşam bizim görevimiz bu sis perdesini sizin için aralamak ve tek bir sorunun peşine düşmek. Yapılan zam gerçekten cebinize girecek mi? Yoksa sadece kağıt üzerindeki bir rakamdan mı ibaret kalacak? Bu sorunun cevabı kök maaş gibi karmaşık terimlerin ve e, siyasi pazarlıkların içinde gizli. Gelin bu akşam tüm bu denklemi birlikte çözelim ve en net tabloyu ortaya koyalım. Elimizdeki ilk somut verilerle, yani kesinleşen enflasyon rakamlarıyla başlayalım. Evet, artık elimizde bir taban oran var. Son açıklanan altı aylık enflasyon verisine göre S S K ve Bağ-Kur emeklileri için zam oranı yüzde on iki virgül yirmi olarak kesinleşti. Memur ve memur emeklileri içinse durum biraz daha farklı. Onların toplu sözleşmeden gelen bir avantajı var ve bu sayede zam oranları yüzde on sekiz virgül altmış biri buluyor. Bu rakamlar hani hiçbir ek düzenleme yapılmazsa geçerli olacak olan en temel senaryoyu bize gösteriyor. İşte ilk kritik nokta tam da burada beliriyor. S S K ve Bağ-Kur emeklisi için yüzde on iki virgül yirmi, memur emeklisi içinse yüzde on sekiz virgül altmış bir. Arada yaklaşık yüzde altılık bir fark var. Bu fark her zam döneminde karşımıza çıkan bir gelenek haline geldi adeta. Bunun e, teknik veya siyasi bir sebebi var mı? Neden her seferinde böyle bir eşitsizlik tablosuyla başlıyoruz?
Çok doğru bir nokta. Bu farkın temelinde iki grubun zam hesaplama yönteminin farklı olması yatıyor. Memur emeklileri memurlarla birlikte iki yılda bir yapılan toplu sözleşme görüşmeleriyle maaş artışlarını belirliyor ve enflasyon farkı alıyorlar. S S K ve Bağ-Kur emeklileri ise doğrudan altı aylık enflasyon oranında zam alıyor. Bu teknik ayrım zamanla memur emeklileri lehine bir makas açılmasına neden oluyor, evet. Kamuoyundaki eşit zam beklentisinin temelindeki adalet arayışı da tam olarak bu teknik farklılıktan kaynaklanıyor. Hükümetler genellikle bu farkı ek bir refah payı düzenlemesiyle kapatma yoluna gidiyorlar. İşte bu akşamki senaryoların temelini de bu kapatma ihtimali oluşturuyor.
Anladım. O zaman rakamları biraz daha ete kemiğe büründürelim. Eğer hiçbir ek düzenleme olmazsa, yani o en kötü senaryo olan yüzde on iki virgül yirmilik artış uygulanırsa, bugün on altı bin sekiz yüz seksen bir T L olan en düşük emekli aylığı nereye gelecek?
Şöyle söyleyeyim, basit bir hesapla on altı bin sekiz yüz seksen bir liralık mevcut en düşük aylık yüzde on iki virgül yirmilik artışla on sekiz bin dokuz yüz kırk liraya yükselir. Bu S S K ve Bağ-Kur emeklileri için cebe girecek en baz rakam.
Buna karşılık en düşük memur emeklisi aylığı yirmi iki bin altı yüz yetmiş liradan yüzde on sekiz virgül altmış birlik artışla yirmi yedi bin liranın üzerine çıkacak.
Vay canına.
Aradaki makasın ne kadar açıldığını bu örnekte net bir şekilde görebiliyoruz.
İşte bu tablo bizi milyonların merakla beklediği o ikinci senaryoya getiriyor. Eşitleme formülü. Eğer S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin zammı memur emeklilerinin oranı olan yüzde on sekiz virgül altmış bire tamamlanırsa ne olur? Burada çok ilginç bir tesadüf de var sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Eğer oran yüzde on sekiz virgül altmış bire yükseltilirse on altı bin sekiz yüz seksen bir lira olan en düşük emekli maaşı tam olarak yirmi bin yirmi iki lira oluyor.
Tam yirmi bin sınırı yani.
Evet, yani aylardır kamuoyunda dile getirilen o psikolojik sınır, o yirmi bin lira baremi neredeyse kuruşu kuruşuna yakalanmış oluyor. Bu durum bu senaryonun politik olarak ne kadar çekici olduğunu da gösteriyor. En düşük aylığı alanlar için bu yaklaşık bin yüz liralık ek bir artış demek.
Kulağa oldukça iyi geliyor. Ama bu çözümün de eleştirilen bir yanı var. Özellikle daha yüksek prim ödemiş, çalışma hayatı boyunca daha fazla katkı sağlamış emekliler arasında bir rahatsızlık yaratıyor. Fakirlikte birleştirme eleştirisi tam olarak ne anlama geliyor?
Bu çok önemli bir sosyal tartışma. Şöyle ki sistemi sadece en düşük maaşı yukarı çekmek üzerine kurduğunuzda, örneğin on sekiz bin lira maaş alanla on dokuz bin beş yüz lira maaş alanın maaşı yeni düzenlemeyle yirmi bin yirmi iki lirada eşitleniyor.
Anlıyorum.
Yani yıllarca daha fazla prim ödemiş olan kişi daha az prim ödeyenle aynı maaşı alır hale geliyor. Bu durum prim ödeme adaletini ve sistemin sigortacılık mantığını zedeliyor.
İnsanlar neden daha fazla prim ödedin diye sormaya başlıyor o zaman.
Aynen öyle. Bu sistemin sürdürülebilirliği ve adalet algısı açısından ciddi bir sorun teşkil ediyor. Bu eleştiri aslında bugün konuştuğumuz zam oranlarından daha derin sistemik bir probleme işaret ediyor. Aylık bağlama oranlarının düşüklüğü.
Peki bu adalet sorununu bir nebze olsun giderebilecek başka bir formül var mı masada? Yani ya oran eşitleme ya da e, şey seyyanen zam gibi başka bir seçenek konuşuluyor mu?
Evet, konuşulan bir diğer formül de seyyanen zam. Bu formülün felsefesi biraz daha farklı. Herkese eşit artış prensibine dayanıyor. Örneğin kök maaşa bakılmaksızın tüm emeklilere bin lira gibi sabit bir artış yapılması. Bu durumda artış düşük maaş alan için oransal olarak çok daha değerli hale geliyor. Yüksek maaş alan içinse daha sembolik kalıyor. Böylece aradaki makasın açılması bir nebze engellenmiş oluyor.
Peki dul ve yetim aylığı alanlar?
Hah, orada önemli bir detayı atlamamak lazım.
Dul ve yetim aylığı alanlar bu seyyanen zamdan kendi hisseleri oranında faydalanır. Yani aylıktan yüzde yetmiş beş pay alan bir kişi yedi yüz elli lira, yüzde elli pay alan ise beş yüz lira ek artış alır.
Bu anlattığınız fakirlikte birleştirme eleştirisi ve prim adaleti meselesi aslında tüm bu tartışmaların temelindeki asıl bombaya, o meşhur kök maaş sorununa bağlanıyor. İsterseniz şimdi o konuyu biraz deşelim çünkü asıl kafa karışıklığı orada yaşanıyor ve milyonlarca insanı doğrudan ilgilendiriyor. Yaklaşık dört virgül dört milyon emekli için sıfır zam riski ne demek? Bunu en basit haliyle anlatabilir misiniz?
Elbette. Bu sistemin en karmaşık ama en hayati noktası. Devlet bir yasal düzenlemeyle en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir liradan az olamaz diyor. Ancak bu sizin hak ettiğiniz maaşın bu olduğu anlamına gelmiyor. Sizin primlerinizle hesaplanan gerçek maaşınıza kök maaş diyoruz. Eğer bu kök maaş devletin belirlediği en düşük sınırın altındaysa aradaki farkı her ay hazine cebinden tamamlayarak size on altı bin sekiz yüz seksen bir lira ödüyor.
Bir nevi yama gibi.
Tam olarak. İşte bu tamamlama işlemi bir nevi bir yama ve her zam döneminde bu yama sökülüyor.
Bir saniye. Yani burada bir kafa karışıklığı var. Devlet bir eliyle verdiğini öbür eliyle geri mi almış oluyor? Çünkü yasal olarak bir zam oranı açıklanıyor ama bu dört virgül dört milyon insanın banka hesabına yansıyan bir kuruş bile fark olmuyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Nasıl adil olabilir? Somut bir örnek üzerinden gidebilir miyiz?
Tam olarak öyle. Durumu mükemmel özetlediniz. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bir emeklimizin E-Devlet'te görünen kök maaşı on beş bin lira. Devlet bu maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya tamamlamak için her ay hazineden bin sekiz yüz seksen bir lira ekleme yapıyor. Şimdi az önce konuştuğumuz yüzde on iki virgül yirmilik zam, o zam bankaya yatan on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya değil, o görünmeyen on beş bin liralık kök maaşa uygulanacak.
Kök maaşa uygulanacak. Yeni kök maaş hala devletin belirlediği ve muhtemelen yeni zamla on sekiz bin dokuz yüz kırk liraya çıkacak olan en düşük aylığın çok altında kalıyor. Peki sonra ne oluyor?
İşte can alıcı nokta burası. Yeni kök maaş olan on altı bin sekiz yüz yirmi sekiz liran, yeni en düşük aylık olan on sekiz bin dokuz yüz kırk liranın altında kaldığı için hazine bu kez aradaki iki bin yüz on iki liralık farkı tamamlamaya devam edecek. Sonuç?
Sonuç, Emeklimiz Ocak ayında banka hesabında yine on sekiz bin dokuz yüz kırk lira görecek.
Aynen öyle. E-Devlet'te kök maaşı artmış görünecek ama cebine giren parada bir kuruşluk artış olmayacak. İşte sıfır zam riski tam olarak bu. Bu durumdaki dört virgül dört milyon insan için zam sadece bir rakamdan ibaret kalıyor.
Bu gerçekten çarpıcı bir durum. dört virgül dört milyon insan. Neredeyse küçük bir Avrupa ülkesinin nüfusu kadar. Bu insanların zam dönemindeki beklentisinin boşa çıkması sosyal olarak ne anlama geliyor?
Sosyal olarak büyük bir hayal kırıklığı ve güvensizlik anlamına geliyor. Bu durum aslında palyatif çözümlerin bir sonucu. Sistemi adil ve kendi kendine yeten bir temele oturtmak yerine en düşük maaşı sürekli hazineden tamamlayarak bir nevi yama yapıyoruz.
Hı hı.
Bu yama da her zam döneminde böyle bir krize milyonlarca insanın kendisini aldatılmış hissetmesine yol açıyor. Kalıcı çözüm, aylık bağlama oranlarını yükselterek insanların kök maaşlarının zaten en düşük aylığın üzerinde kalmasını sağlamaktır.
Peki tüm bu senaryolar, sosyal beklentiler ve bütçe gerçekleri, bütün bunlar bir masanın etrafında nasıl toplanıyor? Bu kararı kim nasıl verecek? Perde arkasında nasıl bir pazarlık dönüyor? Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda konunun ele alındığını biliyoruz, şimdi de gözler kabine toplantısında. O mutfakta neler yaşanıyor?
Süreç bir tür denge arayışı aslında. Çalışma Bakanlığı emeklilerin beklentilerini ve olası senaryoları masaya koyuyor ve bunların bütçeye getireceği ek maliyeti hesaplıyor.
Yani oran eşitleme, seyyanen zam.
Evet, bütün bunların maliyeti. Örneğin zam oranını yüzde on sekiz virgül altmış bire eşitlemenin yıllık maliyeti milyarlarca lirayı buluyor. Diğer tarafta ise Hazine ve Maliye Bakanı var. O da orta vadeli program hedeflerini, bütçe disiplinini ve enflasyonla mücadele programını hatırlatıyor. Yani bir yanda verelim diyen sosyal politika tarafı, diğer yanda kaynaklar sınırlı, enflasyonu azaltır diyen mali disiplin tarafı var.
Anladım. Klasik bir siyasi çekişme yani. Peki bu teknik sunumların ve pazarlıkların ardından son sözü kim söylüyor? Karar mekanizmasının en tepesinde kim var?
Hepimizin bildiği gibi bu iki bakanlığın sunumları ne olursa olsun bu türden büyük kitleleri ilgilendiren kararlarda nihai sözü her zaman Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor. Onun önüne aslında iki temel yaklaşım geliyor. Ya kurmaylarına dönüp emeklilerin durumu ortada, piyasa beklentisi bu yönde, bu artışı şimdi yapın direktifiyle verecek ya da önceliğimiz enflasyonla mücadele ve bütçe disiplini, bu konuyu belki seçimlere daha yakın bir dönemde tekrar değerlendiririz diyecek.
Karar bu hafta içinde bu iki yaklaşımdan birine yakın bir noktada şekillenecek o zaman.
Kesinlikle.
Peki hangi senaryo kabul edilirse edilsin, diyelim ki en cömert senaryo gerçekleşti ve en düşük maaş yirmi bin liraya çıktı. Asıl soru şu, Bu yirmi bin liranın alım gücü ne kadar sürecek? Sizin projeksiyonlarınıza göre daha maaşlar cebe girmeden başlayacak olan Ocak ayı enflasyonu bile bu zammın ne kadarını eritecek?
Maalesef bu madalyonun en karanlık yüzü. Yapılacak zam ne olursa olsun çok zorlu bir enflasyonist kışa giriyoruz. Sadece Ocak ayı için piyasa beklentileri yüzde üç virgül üç civarında bir aylık enflasyona işaret ediyor. Yılın ilk çeyreği, yani Ocak, Şubat ve Mart ayları hem mevsimsel etkiler hem de yılbaşında yapılan tüm zamların,
Vergi, harç, hizmetler.
aynen hepsinin fiyatlara yansımasıyla geleneksel olarak yüksek enflasyonlu geçer.
Bu korkutucu bir tablo. Yani daha ilk aydan zammın önemli bir kısmının eriyeceği anlamına mı geliyor bu?
Aynen öyle. Ocak ayında maaşlara yapılacak artışın önemli bir bölümü daha ilk aydan itibaren erime riskiyle karşı karşıya. Özellikle de emekli bütçesinde en büyük paya sahip olan gıda ve kira gibi temel harcama kalemlerindeki fiyat katılığı devam ediyor. Son verilerde gıda enflasyonunun yeniden yükseliş trendine girdiğini gördük. Dolayısıyla maaş zammı ile enflasyon arasında amansız bir yarış olacak. Ve bu yarışta zammın ilk birkaç aydan sonra nefesinin kesilmesi kuvvetle muhtemel.
Anlaşılan o ki rakamlar netleşse de senaryolar ve belirsizlikler devam ediyor. Masanın bir tarafında kesinleşen yüzde on iki virgül yirmilik artış, diğer tarafında kamuoyunun beklediği yüzde on sekiz virgül altmış bire eşitleme formülü ve tüm bunların gölgesinde milyonları etkileyen o kahredici kök maaş sorunu var. Tüm bu gelişmelerin nihai düğümü bu hafta içinde çözülecek. Konuyla ilgili tüm sıcak gelişmeleri ve son dakika açıklamalarını size aktarmaya devam edeceğiz.
Bugün rakamları, yüzdeleri ve formülleri konuştuk. Ancak dinleyicimizin asıl düşünmesi gereken belki de şu. Bu altı aylık geçici düzenlemeler sistemin kangren olmuş temel sorunlarını çözüyor mu? Düşünün ki on bin gün gibi çok yüksek bir prim gün sayısına sahip bir veteriner hekimin bile bugün en düşük emekli aylığına mahkum olduğu bir sistemde sorun sadece yüzdelerde mi yoksa primin karşılığını vermeyen aylık bağlama oranlarının kendisinde mi? Belki de kalıcı çözüm bu tür palyatif tedbirler yerine ödenen her bir kuruş primin ve çalışılan her bir günün karşılığını adil bir şekilde veren bir sistemin baştan aşağı yeniden tasarlanmasıdır. İşte asıl büyük soru bu.